Burası bende.
Ne yapıyorsun oğlum, deli misin?
Bende.
Güzel hareket.
Ya bayat yer misin? İnsan seçer misin? Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Ben de gili kevlar metril, sen de sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatlon. Hep dikenli tel.
Sen Nezih'in damadıysan ben de kızıyım. Bununla gurur duymuyorum evet ama gerektiğinde Nezih'in kızı gibi davranmasını da bilirim.
Abartmayın.
Heh, bak babamı duydunuz. Bak bak bak. Abartmayın diyor. Kendimiz gibi olalım.